Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars karakterlerini böyle tier list'e bir güzel sokuyoruz. Yani koyuyoruz. Bu arkadaşlar oynamadığım karakterler olduğu için bunları kendim deneyimlemediğim için oyundaki düşmanlardan, yani karşı taraftakinden gördüklerim gibi yapacağım. Yani Roblox'ta yaptıklarımın hepsini en aşağı koymayacağım. Ben burada sırasıyla başlayalım. yetmiş altı tane karakter var. iki tane de bu sezon gelecek. Yani sonraki sezon gelecek. Bu arada bence o karakterlerden gizemlisi olan çok iyiye gelecek. Diğer kişi ise böyle sivrisinek olan ise <laughs> idare eder gelecek. Çok da işine, işe yarayacağını düşünmüyorum ama. Neyse ilk başlayalım. sekiz bit. Yani bunları bu arkadaşlar, bunlar kendi görüşüm. Yani herkesin görüşü farklı olabilir. Ben sekiz biti çok seviyorum ama çok iyi. Hatta mükemmel de gelebilir. Yani arası olarak düşünün siz bunu. Amber iyi çünkü bazı durumlarda ultisi de pek işe yaramayabiliyor. Ash yani idare eder. Barley yani bunların arası olsa buraya koyardım ama iyiye koyuyorum çünkü bir tık böyle çok iyinin aşağısında kalıyor. Atıcı olarak daha iyileri var. B çok iyi. Çok işe yarar. Belle. Bunu oynamadım ve çok da görmedim o yüzden yani gördüğüm kadarıyla. Şimdi ben en son Belle'le kalmıştık. Belle çok iyi bir karakter olarak gözükmüyor. İdare eder de olarak gözükmüyor. O yüzden iyi. Hatta şöyle düzeltelim bunu. İyi ve orta bura olsun. Tamam, bu böyle iyi şu an. Bibi çok iyi. İşe yarar. Ee, Bonnie mi lan bu? Evet Bonnie. Dur. Janet nerede? Janet. Karıştırmayayım. Janet'i de görmem lazım. Janet. Tamam ya bu şey Bonnie Bonnie Bonnie. Yani şu Janet. Tek dişsiz bir bücür var arkadaşlar bu bir on boyundan da daha kısa olan. Yani <laughs> idare eder. Bu mayınları birazcık işe yarıyor ama vuruşu da böyle fazla vuruyor. Yani o yüzden orta. Brock oynaması iyi bir takım gelirse knockout'ta falan ya da hesaplaşmada da iyi rakipler gelirse, böyle botlar <laughs> falan gelirse her türlü kolay oluyor. Bazen de çok kötü geliyor. Yani aslında ortalama bir karakter. Çok iyi değil, o yüzden ortaya tekrardan alacağım ama iyi kısmı olacak ortanın. Bull iyi. Buzz mükemmel arkadaşlar. Yakın olarak çok iyi bir karakter. Çok iyi vuruyor. Ultisinin menzili de bayağı uzun. Ultisi de bayağı işe yarıyor. Byron. Sanırım e, bize vurduğunda zehirliyordu ama arkadaşlarının bir şekilde canı iyileştiriyordu ama az az vurduğu için de ve çok da yani işe yaramayacak bir karakter. O yüzden idare eder. Carl iyi orta seviyesi. Colette bakın. Bunu hiç bilmiyorum. O yüzden yani ultisi böyle bayağı iyi vuruyor ve hızlı oluyor sanırım ultisi. O yüzden iyiye koyacağım. Colt çok iyi. Crow Çok iyi. Daryl. Şimdi daha bugün Daryl'la oynadım. O yüzden hem iyi hem de idare eder kısmı benim için iyi. Skinleri falan da güzel. Edgar. Ee, Emz. Çok iyi. Eevee sanırım bu. Yok. Evet, bu Eevee. Eevee. Hiç bilmem ama çoğunlukla gördüğümde bana vuramadan ölüyor. Onun yüzden çöp. Fang. Ee, çok mükemmel. Bayağı vuruyor. Bugün bana beş bin vurdu bu <laughs> acımasız arkadaş. Frank. Ee, tutan birisi sizin için çok iyi ama aksiyon istiyorsanız da iyi orta seviyesi. O yüzden iyi ortaya koyuyorum. Gale. Şimdi bu dede birazcık iyi bir karakter. O yüzden bunu da iyiye koyuyorum. Çok fazla iyi olacak burada büyük ihtimalle ama çünkü karakterlerin çok da idare eder ve çöpe girme ihtimalleri yok gibi. Jin. Kendisi de iyi. Ultisi de iyi. Yani ultisi bazı durumlarda iyi. O yüzden idare edere koyuyorum şimdi tekrardan bir düşününce. Şimdi sıra Griff'te. Griff böyle para atan altı yüz altı yüz vuruyor. üç kez vuruyor. bin sekiz yüz vuruyor toplamda büyük ihtimalle. Ve yani iyi vuruyor aslında. Ama ultisi falan kötü. Bazen çoğunlukla kaçıyor zaten ultisi. O yüzden iyi ortaya koyuyorum. Hatta idare edere. Grom atıcılar da iyi çünkü attığı şey böyle dört yana da geliyor, o yüzden iyi orta. Jackie çok iyi. Yani yüklünü, yükünüz fazlaysa ve oynamasını biliyorsunuz çok iyi. Janet bu ablamız çok da bir şey yapmıyor yani. Uçabiliyor. Bir de birazcık vuruyor, o yüzden çöp. Jessie iyi orta. Mesela şöyle yapalım. Sıramız bozulmasın. Heh. Leon çok iyi. Lou e, idare etmez ama yani idare eder girmez ama iyi orta. Max e, iyi. Dynamike işte bakın dediğim kısım burada Barley'di. Daha iyi atıcılar var Dynamike. Çünkü attığından bir sonraki iki katına geliyor. Barley'de bir daha hasar verse de iki katına gelmesi zaten her türlü daha fazla oluyor. Mortis düşük canlı karakterlere göre çok iyi. Yani genel olarak düşünürsek yine çok iyi. O yüzden çok iyi. Böyle işte size like atıp abone olursanız ve yeni gelen karakterlerin bu tier liste ya da size göre bu tier liste yanlış olup da olması gereken yerlerini düşünüyorsanız onları yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani devam edelim. mister P. Şimdi Taret, Taret'i idare eder ama kendisinin şeyini attıktan sonra bir daha zıplaması iyi bir şey. Ama o da dümdüz gidiyor. Yani atıcı bir karakter gibi olsaydı, yani ilki düşe, düşseydi sonra daha ileri gitseydi bunu ben iyi ortaya koyardım. Da mister P nerede lan? Ha tamam. İdare ederek koyuyorum ondan dolayı. Zaten idare ederek koyacaktım. Şu yarım kafalı penguenimizi de buraya koyalım. Nani çok düşük kalbi var. Ee, ve yani güçlü bir karakter ama çok düşük kalbi var. O yüzden idare eder. Nita yani idare eder. Tam yeri Nita'nın. Otis bakın. Şimdi e, Otis. Hiç bu karakterle alakalı bilgim yok ama çok da fazla bir şey yapmıyor diye biliyorum. O yüzden Otis'i çöpe koyuyorum. Pam kare can falan dolduruyor. Hem de iyi vurabiliyor. O yüzden iyi orta. Penny ee, o da iyi orta. Piper çok iyi. Her ne kadar oynamasını bilmesem de. Poco yıldız güçsüz haliyle çöpe bile girer ama yıldız gücü işe yaradığından idare eder. El Campona'dan burada El Primo. Baby Shark Primo. Çok iyi. Rico çok iyi. Lan lan eş neredeydi? İdare eder ha. Rosa iyi orta. Albay Raf hmm, idare eder. Sandy iyi aslında, ultisi falan görünmez yapıyor ve gelen rakiplere hasar veriyor diye hatırlıyorum ben de olmadığı için tam yanlış hatırlıyor olabilirim. Ama iyi. Shelly bakın. Shelly böyle yani ne diyeyim, her türlü işe yarıyor. Tüm etkinliklerde de işe yarıyor. O yüzden mükemmel bir karakter. Lola güçlü. Güçlü, o yüzden çok iyi. Yani iki tane kendisinden oluyor gibisin. Meg hiçbir şey yani efsane olmayı bile hak etmiyor. Bakın bu karakter Ender olarak gelse bir şey demem. Bu hayır robot olduğundan dolayı ve ölünce şey oluyor. Ultisi tekrar robot oluyor yani. O yüzden çok da bir işlevi yok. Ve hayvan kadar da bunu güçlü yapmayı denemişler ama sadece canı fazla. O yüzden çöpe koymasam da idare ederek koyacağım. Spike mükemmel. Sprout çok iyi. Squeak üstüne yapıştığı için çok iyi. Stu Kendi listem olduğu için çok iyi. Surge çok iyi. Tara iyi orta. Tick. <laughs> Büyük ihtimalle Tick'le hiç kimse benimle aynı düşünceyi yapmaz ama arkadaşlar benim Tick'te saf gümüş Tick'im bile var. Onun için para biriktirdim. Yani Tick'i bir zahmet buraya koyayım. Gus idare eder. Sam iyi orta. Buster idare eder. Chester, bu karakter vallahi çok iyi diyorlar ama hiç iyi bir yanını göremedim. İdare eder. Gray çok iyi. Mandy çok iyi. R T ee, katlan vurunca sanırım vurduğu kadar katlanıyordu ama yok, iyi iyi, çok iyi çok iyi. Willow, valla Willow'u bilmiyorum, o yüzden iyi ortaya koyacağım. Hank. Şimdi sakız şişirebiliyor ve sanırım şişirdiği sürece başka bir yere dönemiyor. O yüzden dönseydi daha iyi olur. Dönseydi iyi ortaya koyardım ama idare eder. Ve çok uzun sürede doldurabiliyor. Dur. Bu kim lan? Bu Mandy ise bu kim? Bu Macy ha, Macy. <laughs> Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ee, ha iyi vuruyor, evet iyi vuruyor tam bu. Cordelius mükemmel, kendi dünyasına çekiyor ve yani kazanmasa bile takım arkadaşının olduğu yeri bilebilir. O yüzden onun yanına getirebiliyor. Daha iyi oluyor. Dog. Şimdi dog, dog değil. Sosisli, sosisli Gülen abimiz. Ee, idare eder bir durumda. Bu kurabiye canavarımız. Kurabiye canavarımız ise çok iyi. Şimdi sıra bu çuf çuf adamda. Çuf çuf tren çak adamda. Şimdi Chuck bu kadar da yani iyi gidiyor ama iyi koyacağım. İyi gidiyor ama derken ultisi böyle durak gibi olduğu için hem de ay, ultisi diyorum. Bir şey işte durak gibi olduğu için ve ultisi de gayet güzel olduğu için iyi. Charlie <laughs> mükemmel. Çok iyi bir karakter. Mico ya yani benim için tam fazla hasar vuruyor ama o kadar da bir yandan da zorluyor ve yani rakibin vurması daha kolay olsa da karşıdaki için fazla oluyor. Bir şekilde falan da çok bağlanıyor ama onun hariç çok iyi benim için. Kit iyi, görünmez de olabiliyor, kutu da olabiliyor. Ondan sonra rakibin içine direkt atlayabiliyor. Larry ve Lawrie ee, çok iyi.
Tamam. Bütün karakterlerimiz de bitmiş oldu. Ben benim listem yani bence böyle sekiz tane mükemmel. Bunları mükemmelleri sayacağım tek. Bir de çok iyileri. Buzz, Edgar, neydi lan bu ismi? Frank, Shelly, Spike, Cordelius, Charlie, Kit. Çok iyiler ise sekiz bit, M, B, B B, Bull, Colt, Crow, Jackie, Leon, Dynamike, Mortis, neydi lan bunun ismi? Piper, El Primo, Rico, Sandy, Lola, Lola'yı buraya alalım. Sprout, Squeak, Stu, Surge, Tick, Gray, Mandy, R T, Macy, Kurabiye canavarının ismini hatırlamıyorum. Mico ve Larry ve Lawrie. Benim arkadaşlar listem böyleydi. Siz de buradaki eksikleri düşünüyorsanız ya da yanlış gördüğünüz şeyleri düşünüyorsanız söyleyebilirsiniz. Abone olup like atarsanız da sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.